Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us'un yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Among Us'un... Abi yeter. Video başlayalı 10 saniye oldu ve direkt yani tuşa bastılar abi. Yeter artık. Bıktırdınız abi, yeter, bir şey bile konuşamıyorum ben ya. Bölünüyor sürekli. Arkadaşlar ben duyuru videosunda zaten bahsettim. Belli durumlar vardı. Daha bugün Eskişehir'e geldik. Şehir dışındaydık. O yüzden arkadaşlar video falan çekemedim. En son galiba hatırladığıma göre yani kanala bile hiç girmedim. Yani bir haftadır kanalın içine bile girmedim. Hiç hatırlamıyorum. Ama en son sanırım bir deney videosu çekmiştim. Onu atmıştım. Arkadaşlar şimdi bir saniye, ben hemen şu salak kim reportladıydı, sen değil mi? Gel. Şimdi arkadaşlar ben şehir dışındaydım. Bir ikincisi de arkadaşlar yani deney çekemedim. Deney videosu yayında kapıda arkadaşlar. Yani biraz da içimde böyle bir hani istemsizlik var. Sebebi de arkadaşlar videoların hiç izlenmemesi. Yani gerçekten kanal 5 abone. Önceki kanalda evet çok uzun bir süre aynı abonede kaldı ama sonradan 7-8 aboneye çıkmıştık. Hatta 10 aboneye geçmiştik. Şimdi artık 5 aboneyiz sadece. Kanalı takip eden herkes kanalı bırakmadı aslında. Kanal kapandı mecburen. Oha. Ha, not at impost, tamam. Şimdi arkadaşlar şu herifler tuşa basmazsa birazcık konuşacağım. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar yani diğer kanalda bir sürü video yüklemiştik en azından. Abi yeter artık ya. Arkadaşlar ben düzgün bir el bulup geleceğim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Hemen yeni bir ele geçtim. Orayı kestim. Çünkü Bandicam'den kayıt alıyorum. Sebebi de arkadaşlar dediğim gibi o ben... Oha! Scanist mi? Aa arkadaşlar ilk defa görüyorum ben bunu. Dur bir dakika. Biz galiba arkadaşlar yani normal crewmate'ler var. Engineer'lar var. Bir dakika, ha tamam. Normal crewmate'ler var. Engineer'lar var. Bir de galiba işte bu şu an benim olduğum şey var arkadaşlar. Şimdi ben konuşayım, siz aldırmayın. Bu herifler sürekli tuşa falan basıyorlar. Ben de sinir oluyorum ama arkadaşlar ne yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle dediğim gibi şehir dışındaydım. Bu yüzden hiç video çekemedim. Bir de eski kanalın hala içimde bir gamı var. Yani 60'tan fazla videoyu sen çek, yükle. Ondan sonra arkadaşlar düşün, 60'tan fazla video çekip yüklüyorsunuz. O videoların ya hem kanal kapanıyor hem de o videoların birçoğunu siliyor YouTube. Hani o videoların birçoğu bende yok şu anda. Hani eski çektiğim videoların. Yani bu kanalda da hadi yeni kanal açtık dedik. Yani ben ta Eylül ayında açtım arkadaşlar bu kanalı. Ta Eylül ayında açtım ama hiç video yükleme isteği olmadığı için içimde video yüklemedim hiç. Bu arada abi süreye bak ya, delireceğim ya. Zaten abi ben zaten burada arkadaşlar şeyim Bir dakika. Heh, tamamdır. Ben zaten sürem kısıtlı. Action dediğim gibi paralı bir uygulama olduğu için ücretsiz deneme sürem bittiği için şu an Bandicam'den kayıt alıyorum. Normal şartlarda OBS'ten de kayıt alabilirdim ama arkadaşlar OBS hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden şunu sallayacağım. OBS hakkında hiçbir fikrim yok. O yüzden OBS'i kullanmıyorum. Şimdilik böyle videolar gelecek. Genelde gerçek hayattan video çekmeye çalışacağım. Gerçek hayattan çektiğim video da tek duyuru videosu. Onu da izleyen yok doğru düzgün. Onu izlenme bile görmüyor yani. Birkaç farklı kişi izliyor. Çoğunu dinliyor mu bilmiyorum ama. Şimdi arkadaşlar bu ne işe yarıyor yani, bana bilen biri varsa öğretsin. Ha biz galiba doktoruz arkadaşlar. Evet. Biz bu geminin doktoruyuz ve bakın bazı kişilerin nabız değerleri falan var. Abi şunu yapın be. Ha tamamdır. Ha tekte yaptım bu sefer, ne güzel. Şimdi arkadaşlar o yüzden dediğim gibi yani Berat da şu anda bu arada şehir dışında arkadaşlar. Kaplıcalarda. Gazlı Göl. Aynen, bir an şaşırdım neresi diyecektim. Afyon Gazlı Göl'de arkadaşlar. O yüzden yani şu an Berat'la veya başka biriyle video çekme imkanım yok. %0. Lan! Lan sen kimsin? Lan ne oluyor lan? Euzubillahimineşşeytanirracim. Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar yeni elle devam edelim. Evet arkadaşlar, daha çok elle oynayabilmek için araları kesiyorum gördüğünüz gibi. Yine kestim arayı. Şu an 5 dakika olmuş. Şimdi evet bir bakalım ne olduk. Crewmate olduk gene ama hangi crewmate? Evet. Scanist yani doktor olduk. Sağlıkçı olduk arkadaşlar. Şimdi yeni haritaya girdim. Aslında yeni de değil yani tam Mart'ta falan çıktı bu harita. Mart'ta Nisan'da çıktı yani. Geçen sene çıktı yani, düşünün geçen sene çıktı. Artık yeni değil yani bu harita, o yüzden. Ama sonuçta diğerlerine göre. Abi ne ara öldürüyorsunuz Allah rızası için bir söyleyin ya. Ya arkadaşlar bir el bir dakika sürer mi ya? Ya abi benim bak 5 tane abonem var. Ama ben buna rağmen takmıyorum, video çekiyorum, şu kanalı yüklüyorum. Kimsenin izlediği yok demek istemiyorum, tamam mı? Hani izleyenler izliyor, sağ olsunlar onlar. Yine videolar yani yanlış yaptım dur. Yine videolar bir 5-10 izlenme alıyor. Skip vereceğim abi. Hani yine bir şeyler alıyoruz arkadaşlar ama yani bakın önceki kanalda hani neredeyse 100 izlenmeye ulaşmış videomuz var. Yani bu tabii ki çok az bir sayı ama arkadaşlar benim zaten yani abone sayıma bak. Hani aldığım izlenme normal yani arkadaşlar. Benim abonem 5 zaten. Benim yani 20, 25, 30 izlenme almam normal. Çünkü yani benim zaten abonem kaç tane ki beni izleyen olsun. Yani zaten bu ne? Ha kirlilik. Aa duş alıyoruz galiba.
Bir de Eskişehir'e bugün geldik arkadaşlar. Dedim ki arkadaşlara bir video çekelim. Şimdi duyuru videosunu mu yüklesem bunu mu yüklesem bilmiyorum. Ama arkadaşlar bu büyük ihtimalle yani şimdi bu videoyu ben Allah arkadaşlar heh. Ya abi yapma gözünü seveyim ya. Of. Abi şaka mısınız siz? Yeter ya. Arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videoyu 10 kez kestim, kusura bakmayın ama ne kadar zaman kazanabilirsem o kadar iyi diye düşündüm de abi yeter artık ya. Imposter ver yeter ya. Normal crewmate arkadaşlar verdi. Senin görevin diyor. Oha. Senin görevin, senin işin görevleri yapmak diyor yani kısaca. Tuvaletler açayım ben. Şimdi arkadaşlar benim önceki kanalda çektiğim videolarda falan bu kanalda da belki denk gelmiştir arkadaşlar. Baya baya ya imposterlar böyle vente falan giriyor. Ben hiç fark etmiyorum abi. Videoyu sonradan izlediğimde fark ediyorum. Ne? Abi adam gözümün önünde vente girdi. <laughs> Arkadaşlar artık şimdi bunları tek tek atacağız değil mi bunun içine? Abi yeter artık, yeter artık, yeter artık. Bak vallahi yeter artık, billahi yeter ya. Ya abi yeter artık. Arkadaş ben milletin şeyinle uğraşmaktan video çekemiyorum. Yeter artık. 8 dakika olmuş bak. Şurada 2 dakikalık oynayış videosu çekemedim ya. Lan arkadaşlar yok ya ben. Ah. Şimdi arkadaşlar bir de projeler falan da var. Okul zor geçiyor. Benim ortalamam demeyeyim de teşekkür aldım. Allah şükür bir dersten kalmadık. Teşekkürümüzü aldık. Oturduk kıçımızın üstüne. Bu dönem çok sıkıntılı bir dönemdi. Yani ilk dönem olmasından ve dersler zor ilk dönem. Ve biz karantinaya girdik iki kere. Bu yüzden üstümüze çok geldiler. Bu yüzden arkadaşlar bizi çok zorladılar. Hani ben bunlara bağlıyorum. Umarım ikinci dönemde bunlar olmayacak arkadaşlar ve ikinci dönemde 85 ile bile olsa takdir almayı düşünüyorum. Umarım. Yani 85 bile olsa ortalamam takdir almayı düşünüyorum. Bu yüzden de sıkı çalışmam lazım. Konular çok zor. Dersler çok zor arkadaşlar. Matematik falan bayağı zor. Ya ben son kimya sınavında gerçekten arkadaşlar hiçbir şey anlamadım ya. Çok zor sorular ya. Hani ilk sınavdan normal bir not almıştım. İkinci sınav imkansız gibi bir şeydi ya. Bir de bir günde 6 sınav olduğu için arkadaşlar anlamak çok zor. Neyse arkadaşlar şimdilik benden bu kadar diyelim. Yeni videolarda karşınıza çıkacağım. Şimdilik benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın. Devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. <laughs> Ne çok şimdilik benden bu kadar dedim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay ve görüşürüz.